Sevgili seyirciler merhaba. Efendim, insanlar bazen Allah'a, Cenab-ı Hakk'ın emirlerine saygılı olduklarını, ona çok değer verdiklerini, o emri her şeyin üzerinde tuttuklarını belirtmek maksadıyla bazı işleri yapmama konusunda bunu bir bahane olarak kullanırlar. Ya mesela bir konuda yemin eder, Allah'a verdiğim sözü tutmak için ben şu şu işleri yapmıyorum der. Halbuki o yapmadığı işler aslında beşer olarak, kul olarak, sosyal hayatın önemli bir ferdi ve unsuru olarak yapmak zorunda olduğu işlerdir. Allah huzurunda onların o işlerin yapılmasından dolayı büyük ecir kazanacağı, yapılmadığı takdirde de insanın sorumluluk yükleneceği işlerdir. Bu gibi durumlarda insanlar belki de bazen din gayretinden, belki de bu konudaki kanaatının, inancının icabı olarak bazen hakikaten verdikleri sözün, yeminin bir icabı olarak bazen hayırlı işlerden uzaklaşırlar insanlar. Hakikaten öyle. Mesela yemin eder, ben der ki bir meseleye kızmıştır. Bir meseleden dolayı bir infiale kapılmıştır. Kendisinde bir öfke hali meydana gelmiştir. O öfke halinden dolayı tutmuş, yemin etmiştir. Demiş ki ben bir daha falancanın evine uğramam. Falancanın yüzüne bakmam, onunla konuşmam vesaire. Belki o konuda kendisinin gösterdiği bu tepki bazı bakımlardan belki haklı sebeplere de dayanıyor olabilir o an için. Fakat sürekli olarak insanların yaptıkları bir yemin dolayısıyla hayırlı işlerden, cemiyet için faydalı olan davranışlardan sürekli olarak uzak ve mahrum kalmaları kendilerini lehlerine ve menfaatlerine olan bir davranış değildir. İşte İslamiyet bakın ne kadar güzel. Bu konuda da bir ölçü getirmiş İslamiyet. Bu konuda takip edilmesi icap eden, izlenmesi gereken yolun ne olduğunu, mutedil yolun ne olması icap ettiğini onlara göstermiştir insanlara. Ayet-i kerimede bakın şöyle buyuruyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ tec'alullâhe 'urdeten li'eymânikum en teberrû ve tettekû ve tuslihû beynen nâs. Vallahu semî'un alim. Sadakallahul azim.
Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak müminlere hitaben buyuruyor ki وَلَا تَجْعَلُوا اللّٰهَ عُرْدَةً لِاَيْمَانِكُمْ. Yeminleriniz için Allah'ın ismini, Allah'ı bizatihi Cenab-ı Hakk'ın varlığını, azametini, ona verdiğiniz sözü veya onun huzurunda yaptığınız yemini hiçbir zaman Cenab-ı Hakk'ı bu konuda bir kalkan olarak, Cenab-ı Hakk'ı bu konuda bir hedef olarak kullanmayınız. Yani siz Allah'ın adını ileriye sürerek bir takım işlerden kendinizi men etmeyin, uzak tutmayın. Meseleyi biraz daha açarak işin sebebini, illetini ortaya koyan bir beyanla, bir açıklamayla devamla buyuruyor ki en teberru ve tettekû ve tuslihu beynen nas. Sözünüzde durmak, hayırlı ve güzel olanı yapmak bir aslında bir insanın sözünde ve yemininde durması veyahut da sözünü yerine getirmesi veya hayırlı ve faydalı olan bir işi yapması manasında. Ve tetteku, Allah'ın yasakladığı işlerden, haramlardan kaçınması. Ve tuslihu, insanlar arasında ıslah etmek, ıslahı beyn. Birbiriyle küsüşmüş, darılmış, aralarına ihtilaf girmiş, geçimsizlikten birbiriyle olan beşeri ilişkilerini, insani münasebetlerini askıya almış, birbiriyle konuşmayan, aralarında meveddet ve ülfet kalmamış, beşeri olarak birbirinden uzaklaşmış, hatta yavaş yavaş husumete dönüşen bir durum meydana gelmeye başlamış olan kimseler var ya, bunların arasını bulmak da ıslahtır. Buna eski tabirle ıslahı beyn deniliyor. Islahı zatül beyn. İki kişinin arasını bulmak manasına. Ve tuslihu beynen nas, insanlar arasını ıslah etmek. İnsanlar arasında sulh ve sükûnu, barışı hakim kılmak. Husumetleri, düşmanlıkları, geçimsizlikleri kaldırarak, niza ve kavgaya son vererek insanları birbirine yaklaştırmak ıslah. Ne kadar güzel. İslamiyet'in bu konuda hedef aldığı şeyler hep insanlık menfaatine olan şeyler. Demek ki insanlar arasında herhangi bir şekilde bir geçimsizlik, Bir husumet, düşmanlık, bir soğukluk peyda olmuş, meydana gelmişse bunu izale edecek, bunu ortadan kaldıracak bir takım teşebbüslere girişebilme konusunda da efendim ben bu konuda bir yeminim var, bu yemin dolayısıyla böyle bir hayırlı işe teşebbüs edemiyorum demeyecek insan. Ya işte onun için Allah-u Teala'nın ismini hiçbir zaman kalkan olarak kullanmayacak. Müslümanlar aslında yemin mevzuunda gelişi güzel olur olmaz konularda Allah'ın adını kullanmayacaklar aslında. En çok insanların, müminlerin zaaf gösterdikleri ve en fazla lakayt davrandıkları, belki sorumsuz davrandıkları konulardan birisi de olur olmaz işlerde, ciddi ve gayri ciddi meselelerde hemen derhal Allah adını ortaya koymaları. Fevkalade basit, hani halk tabiriyle incir çekirdeğini doldurmayan konularda bazen bakıyorsunuz birdenbire hemen Allah adı anılıyor. Hemen yemin ediliyor. Bunlar doğru şeyler değil. Sebbihisme rabbikel a'lellezî halaka fesevvâ ayet-i kerimesini müfessirler tefsir ederlerken Allah'ın ismini tesbih etmek, yüceltmek, Allah'ın adını olur olmaz yerlerde, lüzumsuz bir takım mekanlarda, gereksiz yere yemin ve kasem vasıtası olarak, aracı olarak kullanmamak manasında da açıklamışlardır. Bu çok önemli. Ağzımızı böyle sorumsuz bir şekilde dilimizi yeminlere alıştırmamalıyız. Olur olmaz meselelerde hemen Allah adını anarak yemin etme cihetine giden kimse elbette ki bu yeminleri eğer belli bir niyete, belli bir maksada mebni olarak yapıyorsa, belli bir inançla ve belli bir gayeyle, amaçla bu şekilde hareket ediyorsa elbette ki bunun manevi sorumluluğunu da yüklenir. Bundan dolayı bir muahaze söz konusudur. Ama tabii insan bazen, ileride bu konu zaten gelecek, bazen böyle sürçülisan dediğimiz dili kayar bazen, farkında olmadan yemin etme niyeti yokken birdenbire ağzından bir yemin çıkar yanlışlıkla. Bunlara aslında yemin-i lağv deniliyor. Boş yemin. Bunlardan dolayı herhangi bir muahaze söz konusu değil ama ağzımızı bu gibi konularda da bir disiplin altına almamız lazım.
Allah adını gelişi güzel kullanmanın insana getireceği vebal ve sorumlulukları önceden insanın tespit etmesi, düşünmesi lazım. Onun için de Allah adını olur olmaz yerlerde hemen yere atmamak lazım, Allah korusun. İşte bu gibi durumlarda bakın, demek ki insan herhangi hayırlı bir işe teşebbüs edebilmek için vaktiyle yaptığı yeminin manevi vebalini düşünerek bütün bunlardan uzak kalıyorsa bu konularda dikkat edecek, Allah adını olur olmaz konularda vasıta, araç olarak kullanmayacak. Ayet-i kerime çok açık bakın. Nitekim ashab-ı kiram arasında da bu gibi konularda bazı böyle vakalar doğrudan doğruya teşekkül eden, meydana gelen olaylar vardı. Bu olaylara binaen zaten ayet-i kerimede Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine yol gösterildi. Müminlere hareket tarzı öğretilmiş oldu. Mesela hareketinden, davranışından dolayı faraza akrabasından birisiyle olan akrabalık ve komşuluk, yakınlık ilişkilerini tamamen askıya almış. Fevkalade infial göstermiş, öfkelenmiş, tehevvüre gelmiş, kızmış. Ve belki de o yapılan hareket hakikaten kızmayı gerektirecek bir hareket. Bu konuda hayır sen haksızsın da diyemezsiniz ama böyle bir hareket bile olsa herhangi bir kimse bu konuda kalkıp da yemin eder, ben bu kimseyle hiçbir şekilde konuşmam, onun diğer insanlarla olan münasebetlerini düzeltme konusunda da benim hiçbir gayretim, hiçbir teşebbüsüm olmaz diye bir tavır içine girmeyecek insanlar. Allah-u Teala bu konuda hayırlı olanı yapma konusunda, hayırlı olanı yapma istikametinde insanlara yol göstermiştir bakın işte. Vallahu semi'un alim. Allah-u Teala her şeyi gerçek manada işiten ve bütün olayların iç yüzünü bilendir. Sizin niyetiniz neyse, sizin yapmak istediğiniz, gerçek amaçladığınız hedef neyse Cenab-ı Hak ondan hakkıyla haberdardır. Her halinizi Cenab-ı Hak işitir, her sözünüzü bilir, işitir ve bütün davranışlarınızdan haberdardır. La yu'ahidukumullahu billagvi fi eymanikum. Yeminlerinizdeki boş, niyetsiz, amaçsız, maksatsız olan bir takım beyanlardan dolayı Allah sizi muaheze etmez, hesaba çekmez ve bundan dolayı cezalandırmaz. Yemin-i lağv dediğimiz.
Yemin lağv dediğimiz şey işte boş yemin. İnsan farkında olmadan yemin etme niyet ve maksadı olmaksızın birdenbire ağzından kazara yemin ifadesi çıkarsa, bir kasem sudur ederse ağzından, dilinden çıkar, zuhur ederse, bundan dolayı Cenab-ı Hak onu affediyor bakın. Ne kadar güzel. Velakin fakat yuahizukum bima kesebet kulubukum. Fakat kalplerinizin kesbettiği, gönlün kesbetmesi nedir? Kazanması, İnsan kalbinin ve gönlünün herhangi bir meselede bir niyet, bir karar, bir irade sahibi olması demektir. Kesin olarak bir şeye karar verip ona yönelmesi manasına gelir. İnsanın kalbinde ve gönlünde böyle bir niyet olursa, işte o zaman bu yeminlere yemin-i münakide deniliyor. Yani ben şu şu şartlar olmazsa şunu yapmam dersiniz ve yemin edersiniz. Falanca işte benden gelip özür dilemezse ben kesinlikle onun evine girmem diye yemin edersiniz. Ama eğer bu yapılması icap eden şey sizin sosyal hayat bakımından devam ettirmenizi icap eden bir şeyse o zaman yemininizi bozarsınız, hanis olursunuz ve bunun kefaretini ödersiniz. Yeminde de kefaret bir nevi ceza var. Nitekim ayet-i kerimelerde bu husus bildirilmiştir. La yu'ahizukumullahu billagvi fi eymanikum velakin yu'ahizukum bima akkadtumul eyman fekeffaratuhu it'amu aşarati mesakine min evsati ma tut'imune ehlikum ev kisvetuhum ev tahriru rakabe. Ayet-i kerimede bakın, insanların böyle Allah adını herhangi bir maksatla, bir niyetle anıp da onun icabını yerine getirmez, yeminlerinin aksi istikametinde hareket ederlerse buna yemininde hanis olmak deniliyor. Yeminini bozmak. O takdirde bunun kefareti var. Kefareti de yine sosyal dayanışma, insanların birbirleriyle olan ilişkilerinde yek diğerine muhtaç olan kimselere bir maddi destek sağlaması, kendinden bir fedakarlık yapmasını gerektiren bir şey oluyor bakın. Cenab-ı Hak bu konuda imkanı olmayan kimseler için 3 gün ardı ardına oruç tutmayı emrettiği gibi imkanı olanlara fekeffaratuhu, bu yeminin kefareti akit haline getirilmiş, belli bir hükme bağlanmış, belli bir şarta muallak olarak yapılan yeminlerden sonra eğer yeminin hilafına hareket ederseniz, ki buna hukuk dilinde İslami terim olarak yemininde hanis olmak deniliyor. Yeminini bozarsa bir kimse fekeffaratuhu, bunun cezası it'amu aşarati mesakine.
10 fakiri doyurmak. Ya bakın ne kadar güzel. Bir insan bir sorumsuzluk yaparsa Allah emrine karşı kendisi herhangi bir layuballikte bulunur, mübalatsızlık eder. Ona kıymet vermez de bu konuda gevşek davranırsa eğer, bunun manevi cezası olarak, müeyyide olarak bir yaptırım gücü olarak karşısına bir şey çıkıyor bakın. Fekeffaratuhu, yeminini bozan kimsenin cezası it'amu aşarati mesakin. 10 fakiri doyurmak. Nasıl, bunun ölçüsü nedir bakın? Cenab-ı Hak bu konuda fevkalade muazzam bir kıstas koymuş, bir kriter, bir ölçü veriyor. Min evsati ma tut'imune ehlikum. Çoluk çocuğunuzu doyurduğunuzun ortalamasından. Siz mutfak masrafı olarak çocuklarınızı ki bir haftanın ve ayın, senenin belli günlerinde aynı ölçüler dahilinde doyurmazsınız. Elinizdeki imkanlarla mütenasip olarak şartların gerektirdiği tarzda bazen harcamanız fazla olur, bazen daha kısıtlı olur. İşte bunun tam ortalamasından, çoluk çocuğunuza yaptığınız masrafın ortalamasını, vasatiyesini alarak bu ortalama üzerinden bir insanın doyurulması için gerekli olan miktar neyse bunu ona katlayarak 10 fakiri doyurmanız icap eder diyor. 10 tane toplumda ihtiyaç halinde olan, fakr-ı zaruret, kendi ihtiyaçlarını karşılamaktan aciz olan yoksul kimseleri, yoksulları doyurmanız ölçüsü de verilmiş. Kendi çoluk çocuğunuza yedirdiğinizin ortalama ölçüsünden. Veyahut da giydirmeniz, ev kisvetuhum. Çoluk çocuğunuzu giydirdiğinizin ortalamasından onları giydireceksiniz. Onların tabiat şartlarından korunmalarını sağlayacak, onlara insan gibi güzelce kıyafet içerisine bürünmelerini temin edecek imkan hazırlayacaksınız. Ev kisvetum, ev tahrir rakabe veyahut da özgürlüğünü kaybetmiş, hürriyetinden mahrum kalmış, savaşlar sebebiyle kendisi esaret altına düşmüş, kendi özgürlüğünden mahrum kalmış kimselerin hürriyetine kavuşturulması için onların yardımına koşmak veya yani bir esiri azat etmek, bir köleyi hürriyetine kavuşturmak suretiyle Bu içine düştüğünüz vebalin, manevi sorumluluğun üstesinden gelebilir. Allah huzurunda temize çıkmak için kendinize bir yapı, bir kapı, bir yol bulabilirsiniz buyuruyor Cenab-ı Hak. Ne kadar güzel ya. İşte onun için bakın, la yu'ahizukumullahu billagvi fi eymanikum. Boşu boşuna herhangi bir maksadı, herhangi bir şekilde belli bir niyeti olmayan, belli bir maksada yönelik olarak yapılmayan, böyle kazara ağızdan çıkmış yeminlerden dolayı Allah size hesap sormaz. Sizi muahaze etmez, cezalandırmaz. Ama kalplerinizin yöneldiği bir niyet, bir maksat dolayısıyla eğer bilinçli olarak, şuurlu olarak herhangi bir şey yapmak istediğiniz ve yemin ettiyseniz o takdirde Allah bundan dolayı sizi muahaze edecek, cezalandıracaktır. Vallahu gafurun halim. Allahu Teala fevkalade bağışlayıcı ve son derece kullarına karşı merhametlidir, yumuşaktır, hilim sıfatına sahiptir Cenab-ı Hak. Yoksa Cenab-ı Hak hep celaliyle tecelli etse, insanların gücü, takati, mecali nedir ki ona tahammül edebilsinler? Cenab-ı Hakk'ın cemal sıfatı, hilim sıfatı, Cenab-ı Hakk'ın gufran sıfatı tecelli ediyor ve bu sayede insanlar pek çok cüretkarlıklarının, küstahlıklarının, isyanlarının çok şiddetli olan akıbet ve cezalarından kendilerini kurtarma imkanı buluyorlar. Ne yolla? Suçlarını idrak ederek, itiraf ederek Allahü Teala'ya rucu edip tövbe etmeleri yoluyla ya. İşte Cenab-ı Hakk'ın gufran sıfatından istifade ederek onun rahmetine iltica etmek lazım. لِلَّذ۪ينَ يُؤْلُونَ مِنْ نِسَائِهِمْ تَرَبُّصُ اَرْبَعَةِ اَشْهُرٍ. Bakın yine insanlar ailevi ve beşeri ilişkilerini sürdürürken bazı konularda bir anlaşmazlık, bir niza, bir geçimsizlik içine düşebilirler. Herhangi bir şekilde aile hayatında bir inkıta, bir kopukluk ve bir kesintiye yol açan bir durum söz konusu olduğu zaman o takdirde ila diye bir şey var. Yani münasebetlerini, ailevi karı koca ilişkilerini dondurmaya yönelik bir söz verme. Der ki ben işte şu kadar müddet senin yanına yaklaşmayacağım. Seninle olan münasebetlerimi kesiyorum. Buna ila deniliyor. لِلَّذ۪ينَ يُؤْلُونَ مِنْ نِسَائِهِمْ تَرَبُّصُ اَرْبَعَةِ اَشْهُرٍ.
Hanımlarına karşı bu şekilde ilada bulunan, yani onlarla olan münasebetlerini donduran kimseler 4 ay beklemeleri icap eder bunların. Fe infa'u, aralarında demek ki 4 aylık bir süre, bir inkıta ve bir kesinti süresi meydana geliyor. Fe infa'u, eğer bu niyetlerinden vazgeçer, rücu ederlerse o takdirde Allah'ın, Cenab-ı Hakk'ın rahmetine rücu ederler. Fe innallâhe gafurur rahim. Cenab-ı Hak onların bu niyetlerinden dolayı verdikleri bu sözün veyahut da bu yaptıkları yeminin neticelerinden tamamen muaf olmak kaydıyla Cenab-ı Hak onlara rahmet ve gufranıyla tecelli eder. Allah onları bağışlar, yarlıgar ve onlara rahmetiyle tecelli eder. Ve in azemut talaka, bu iladan sonra kim eğer talaka kesin karar verirlerse, boşanma ve aile hayatını tamamen sona erdirme yolunda, istikametinde, doğrultusunda bir karar alırlarsa fe innallâhe semi'un alim, Cenab-ı Hak onların bütün yaptıklarından tamamen Cenab-ı Hak haberdardır. Hepsini işitir, bütün söylediklerini ve onların bütün hallerine agahtır, vakıftır. Hepsini bilir Cenab-ı Hak. Onların hiçbir hali Cenab-ı Hak'tan gizli kalmaz. Vel mutallakatu, boşanmış olan, kocaları tarafından talak yoluyla evlilik hayatları sona erdirilmiş olan kadınlar, yeterabbasne bi enfusihinne selâsete kuru. 3 adet dönemi veyahut da 3 temizlik dönemi kadınlar beklerler. Ve la yahillu lehunne en yektumne ma halakallahu fi erhamihinne. Başkalarıyla evlenebilmeleri için evvela vaktiyle evli oldukları kocalarından kendilerinde herhangi bir şekilde bir zürriyet hasıl olup olmadığını, kendilerinin herhangi bir şekilde hamile kalıp kalmadıklarını kadınların saklamaları doğru olmaz. Onların herhangi bir şekilde bir nesil karışması söz konusu olmaması için evvela böyle boşandıktan sonra belli bir süre bekleyip ondan sonra ancak başkasıyla evlenmeleri söz konusu olabilir, gündeme gelebilir. Bu da 3 hayız veyahut da 3 temizlik müddeti olarak belirlenmiştir. Bu kadar süre geçtikten sonra ancak evlenebilirler. Ve la yahillu lehunne, onlara helal olmaz.
Yani caiz değildir kadınların en yektümne saklamaları. Ma halakallahu fi erhamihinne. Rahimlerinde Allahü Teala'nın yarattığı şeyi saklamaları, eğer bir çocuk varsa, eğer gerçekten kendileri bir hamile kalma durumunda iseler bunu gizlemeleri, yeni evlenecekleri kimseye bunu söylememeleri veya eski kocalarından bunu gizlemeleri kesinlikle caiz değildir. İn kunne yu'minne billahi vel yevmil ahir. Eğer Allah ve ahiret gününe imanları var idiyse bunu kesinlikle saklamazlar. Ve bu'uletuhunne, bunların kocaları, kendilerini boşama, ric'i talakla boşama yoluna giden kocaları, eski kocaları ehakku biraddihinne, kendilerine dönme konusunda, tekrar kendileriyle evliliği sürdürme konusunda öncelik hakkına sahiptirler. Fî zâlike, bu konuda in erâdû islaha, eğer barışmayı istiyorlarsa aralarında bir tekrar bir sulh-u sükûn, bir salah, bir anlaşma hasıl olduysa elbette ki başkasından önce o ric'i olan talak, aralarında tamamen her şey bitmemiştir. Üç talak tamamlanmamıştır. O dolayısıyla o eski kocaları onlarla evlenme konusunda öncelik hakkına sahiptirler. Ve lehunne mislullezî aleyhinne bil maruf. Onların da aynı şekilde kadınların da erkekler üzerinde, erkeklerin kadınlar üzerinde olduğu gibi bir takım hakları vardır. Ve lehunne mislullezî aleyhinne bil maruf. Aynı şekilde Allahü Teala'nın ihsan ettiği şekilde kadınlar erkekler gibi bir takım haklara sahiptirler. Velirricali aleyhinne derece. Kadınlar, erkekler karşılıklı olarak birbirine karşı nasıl bir takım vazifeleri varsa haklara da sahiptirler ama bu meyanda nafaka ve mehir olarak erkeklere bu konuda bir üstünlük sağlanmıştır. Yani kadın aslında burada erkeğe bir üstünlük verilmiş ama bu üstünlük aslında bir mesuliyet ve bir yükümlülük manasındadır. Kadının nafakası, her türlü geçiminin sağlanması, onun her türlü ihtiyacının bertaraf edilmesi erkeğe yüklenmiş bir mükellefiyettir, bir vazifedir. Allahü Teala bunu böyle belirtmiştir. Vallahu azizun hakim. Allahü Teala emrine galiptir. O ne dediyse onu yapacak, yerine getirecek güçtedir, kudrettedir. Onun bütün işleri hikmetlidir. Allahü Teala her bakımdan, gerek şahsi hayatımız, gerekse ailevi hayatımız, içtimai hayatımız bakımından hem dünyada hem de ahirette gönlümüzü, gözümüzü, yüzümüzü ak edecek en güzel işleri yapma konusunda bizlere muvaffakiyet ihsan etsin. Hoşçakalın.